Opet Test Köşemizin bu haftaki konuğu Toyota Hilux sevgili seyirciler. Tanıtıldığı bin dokuz yüz altmış sekiz yılından beri dünyanın en çok satan pick-up'ı unvanına sahip. Kutuplardan çöllere kadar test edilen ve kullanılan bir pick-up bu. Biz de hatırlarsınız daha önceki bölümlerimizde sunmuştuk. Bir lansmanı İzlanda'da gerçekleştirilmişti. O volkanik yapıdaki yollarda Hilux'ı kullanmıştık. O günden bugüne tabii çok sular aktı köprünün altından. Hilux gelişimini sürdürdü. Artık çok daha kaslı, çok daha şehirli bir araç haline geldi diyebiliriz. Hilux üç donanım versiyonuna sahip: Adventure, High Cruiser ve Invincible. Bizim test aracımız Invincible donanım seviyesinde olan araç. Tabii ki diğerlerinden biraz daha farklı, biraz daha farklı özelliklere de sahip. Hem içeride hem dışarıda. Şimdi aracı size anlatmaya çalışacağız ama bu aracı dedik ki ne kadar şehirli olsa da aslında işin özü biliyorsunuz bu araç doğada, offroad'da kendini gösteren, ispatlayan bir araç. O yüzden biz de o şehrin gürültüsünden, kalabalığından kurtulalım, biraz şehirden de uzaklaşalım dedik. Ve İstanbul'un yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir mesafede şehir dışına geldik. Şimdi Invincible'a önden baktığınızda farların, tamponun, ızgaranın yenilendiğini görüyorsunuz. Özellikle L E D sis farları çok daha şık bir görüntü katmış. Invincible'da daha farklı bir L E D far tasarımı var. Farlar gece çok iyi bir görüş sunuyor bu arada. Ee, aracın hem rengine ben bayıldım, hem bu kontrast çizgilerine bayıldım. Çok güzel durmuş o ön ızgaranın etrafındaki plastik parça. Tabii ki bu aksesuarlar yandan arkaya doğru devam ediyor. Aracın etrafını gezerken onları da tek tek sizlere anlatacağım. Bu araç çok yakın bir tarihte biliyorsunuz pazara sunuldu. iki bin yirmi için yaklaşık bin adetlik bir satış hedefi var. iki bin yirmi birde ise bu rakamın dört binler civarına çıkması hedefleniyor. Eğer günümüz şartlarını düşünürsek, vergilerini, kullanım amaçlarını ve yeni trendleri düşünürsek dört binlik adede ulaşabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Özellikle S U V donanımlarını yeni Hilux'ta görmek mümkün. Konfor konusunda ise yorumlarım olacak. Konforda da geliştirildiği söyleniyor ama özellikle yaprak yaylar, o makaslar kullanıldığı sürece tabii ki bağımsız süspansiyonlar kadar konforlu olması beklenemez. Böyle bir şeyi düşünürseniz tabii ki hata yapmış olursunuz ama sağlamlık yönünden gerçekten çok sağlam bir araç. Ee, özellikle çekme e, konusunda, yani arkaya koyacağınız römork konusunda gelişme var. dört yüz elli kilogramlık bir artış var. üç buçuk ton çekebiliyor yeni Hilux. üç buçuk ton çekmesi de oldukça iyi. Arkaya istediğiniz römorkü bağlayıp e, aracınızla Türkiye'nin birçok yerine gidebilirsiniz. Şimdi isterseniz aracın etrafında bir tur atalım. Ee, neler var, neler yenilendi, neler değişti, nasıl görüntüye sahip. Sonra direksiyona geçeceğim. Tabii ki böyle bir ortamda, güzel bir ortamda aracı hem kullanacağız hem size teknik özelliklerini, konfor özelliklerini ve güvenlik özelliklerini anlatacağım. Motorun performansından da bahsedeceğiz. iki nokta dört litrelik dizel bir motor var. E, gayet ideal, optimal bir kombinasyona sahip güç performans anlamında. Bu arada tabii ki yaklaşma ve uzaklaşma açılarına da dikkat edeceğiz. Çünkü şehir dışına çıktığınızda özellikle arazide bu yaklaşma ve uzaklaşma açıları çok önemli. Aracın engellerden geçebilmesi adına, hasar görmemesi adına onlarda da gayet başarılı. Şimdi gelin turumuza başlayalım. Aracın önünde yeni tampon, yeni tasarım ön ızgara ve yeni tasarım led farlar. Buna ilave led sis farlarından bahsettik. Dediğim gibi çok şık bir görünüme sahip. Araçta yeni on sekiz inç jantlara yer verilmiş. Gördüğünüz gibi Invincible'da siyah komple olarak e, tasarlanmış jantlar. Ancak böyle bir araç alıyorsanız ve araziye gidiyorsanız böyle komple siyah boyalı jantları tavsiye etmem. Onun altını çizeyim. Çünkü arazide gelecek taşlar, o çıkıntılar jantın e, deforme olmasını, çizilmesini sağlayacak. O zaman da görüntü bozulacaktır. Ama bu araç artık daha şehirli. Dolayısıyla şehir içi kullanımda daha fazla tercih edilecek bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi araziye gidiyorsanız bunu tercih etmeyin. Ama şehirde kullanacaksanız bu komple siyah e, kontrastlarla çok şık durduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi ayna kapakları da yine araçta kontrast oluşturuyor. Sinyaller üzerinde yer almış. Basamak biniş inişleri kolaylaştırıyor. Burada üstte tavan rayları yok. Onun altını çizelim. Yine Invincible'da neler var başka? Gördüğünüz gibi Invincible'da arka siyah, mat siyah bir roll bar var. Bagaj havuzunun etrafına yerleştirilmiş. Invincible yazılarımız var. Arkada led farlarımız var. Şık bir görüntü sunuyor yine gece. Bagaj havuzunun üzerinde ise mat siyah sürgülü bir kapağımız var. Ben e, pick-up'larda bunu tercih ediyorum. Ama hani bazıları biliyorsunuz üstünü kapatıyor, böyle bir hard top yapıyorlar. O benim için daha kullanışsız bir hale getiriyor. Çünkü yüksek şeyleri o zaman bagaj havuzunun içine koyamıyorum. Ama bu şekilde olduğunda bu kızaklı bagaj havuzunun kapağını arkaya doğru açarak buraya bisiklet, motosiklet, işte boyutuna göre A T V ya da outdoor malzemeleri yüklemek daha kolay. Bununla da üstünü kapatırsanız tozdan da korumuş olabiliyorsunuz eğer e, bu yüksekliğin üzerinde bir şey yüklemeyecekseniz.
Arkası yine çok şık bir tasarıma sahip. Hilux yazısı var. Stop grubunu buraya ortaya konumlandırmışlar. Gördüğünüz gibi yine gövde rengi tamponlar ama siyah, mat siyah, e, plastik detaylar var. Ön arkada park sensörleri var. Tabii ki bu da şehir içinde manevralarda hayatı kolaylaştırıyor. Bir de buraya yerleştirilmiş geri görüş kameramız var. E, bu da yine manevraları kolaylaştıran bir detay. Güzel bir görüntüsü var. Net görüyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Şimdi arka koltuğa bakalım. Tabii ki arkada oturanlar, e, nasıl rahat edebilecekler mi? Diz ve baş mesafesi nasıl? Arkada oturanların konforu için yalnız şunu söylemeden geçemeyeceğim. Arka tarafa baktığınızda zaten bu yaprak yayları görüyorsunuz hemen. Makasları. İşte böyle bir sistem olduğu için arka taraf özellikle boşsa tümseklerden geçtiğinizde arka tarafta bir zıplama meydana geliyor. Bu normal, onu söyleyeyim. Hani bunu, e, tersini düşünmemek lazım. Çünkü bu pick-up. S U V gibi desek de S U V değil. Onun altını çizelim. Hani konseptleri karıştırmazsak o zaman ne aldığımızı biliriz. Aldığımızı bilirsek de mutlu oluruz. O yüzden hata yapmamak lazım. Şimdi arkaya gördüğünüz gibi çok rahat geçebildim. Diz mesafesi bu şekilde. Ön koltuğu kendime göre ayarlamıştım. Baş mesafesi de yeterli, fena değil. Arka koltuk önden biraz daha yukarıda. Buradan, e, daha yukarıdan önü görebiliyorum. Dolayısıyla yolu görmek de arkadaki yolcuları rahatlatıyor. Burada tutunmak için bir kol var. Hem sağ hem solda arkadaki yolcular için. Arazide bu çok işe yarıyor. Aynı zamanda koltukların arkasına da güzel bir detay düşünülmüş. Gördüğünüz gibi bu klipsi şu şekilde bastırdım, açıyorum. Burada bir kanca var. Maksimum dört kilogramlık ağırlıkları buraya, e, taşıtabiliyorsunuz. Yani bir torbanız varsa, bir sepetiniz, bir şey varsa buraya hemen tutturabilirsiniz. Yine burada bir ba-, e, koltuk arkası cebi var. Burada yine güzel bir saklama bölümü var arkada oturanlar için. Buraya aşağı yukarı bir buçuk litrelik bir, e, sıvı şişeyi koyabilirsiniz. Dolayısıyla arkası oturanlar için hem rahat hem kullanışlı, iyi düşünülmüş. Arkada havalandırma, e, kanalı yok, onu söyleyeyim. Arka tarafa gelecek tek hava ön taraftan gelecek, e, hava kanallarından gelecek. Buralarda herhangi bir, e, hava kanalı bulunmuyor. Şimdi gelin ön tarafa geçelim. Ondan sonra direksiyona geçtikten sonra da böyle hafif hafif arazide aracı kullanmaya başlayalım ve dediğim gibi teknolojik, güvenlik ve konfor detaylarını size anlatayım. Evet, içeri geçince de rahat bir alan sizi bekliyor. Gördüğünüz gibi orta bölüm, e, direksiyon göstergeler, bunlar, bu bölümler yeni tasarlanmış.
Sert plastik malzeme ama görsel algısı oldukça yüksek. Burada dikiş detayına yer verilmiş. E, bu da güzel şık e, gösteriyor aracı. Gördüğünüz gibi gri kontrastlar var. Burada parlak siyah bölümler var. Yine dokunmatik ekranımız var. Multimedya ekranımız. Bu multimedya ekranı hem Apple CarPlay hem Android Auto olarak e, iki sistemde de kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Alt tarafta dijital klimamız var. Tek bölgeli. E, buradan ısıyı ayarlıyorsunuz. Buradan fanı ayarlıyorsunuz. Onun altına bakacak olursak gördüğünüz gibi E S P tuşumuz, yok eğim iniş kontrol düğmemiz, diferansiyel kilidimiz, direksiyon ısıtmamız. Burada da Invincible modelinde var. Gördüğünüz gibi sürücü ve yolcu ön tarafta koltuk ısıtmalar mevcut. U S B girişimiz. Bu alan güzel. Büyük telefonları buraya rahat koyabiliyorsunuz ve iyi tutuyor. Savrulmalarda düşmüyor buradan. Bardaklarımızı buraya koyabiliriz. Buradan Eco Mode, Power Mode, güçleri ayarlayabiliyoruz. Yine burada anahtarlarımızı koyabileceğimiz bir alan. Kol dayamanın altında bir saklama alanımız var. Yani bol sayıda eşya saklama alanına yer verilmiş. Burayı açalım. Gördüğünüz gibi rahat açılıyor. Bir plastik sesiyle açılıyor. Bir başka güzel detay, e, bu segmentte çok nadir gördüğümüz iyi bir müzik sistemi var. dokuz hoparlörü var. E, bu da içeride güzel ayarladığınız zaman, e, iyi bir müzik sesi size sunuyor. Başka bir detay tabii ki güvenlikle ilgili, e, bu da hava yastıkları, diz hava yastığı dahil, arkadaki yolcular için hava yastığı dahil toplam dokuz hava yastığı mevcut. Şimdi, e, buradan anahtarsız olarak aracımı çalıştırıyorum ve arazide yola çıkıyoruz. Orada sohbete devam edeceğiz. Donanım paketlerinin en üst seviyesi olan Invincible versiyonunu test ediyoruz şu anda sevgili seyirciler. Dışını sizlere anlattım. İçeride neler var sürüşle beraber biraz da onlara değinelim. Şimdi ilk oturduğunuz andan itibaren içeride lüks bir ortam, daha kaliteli bir ortam sizi karşılıyor. Isıtmalı deri koltuklar ve deri direksiyon simidi var. Direksiyon simidi de ısıtmalı. Kış aylarında özellikle soğuk yerlerde yaylalara çıkıyorsanız bu işinize yarayacak özelliklerden bir tanesi. sekiz inçlik multimedya ekranımız, multiplayer'ımız burada var. Dediğim gibi Android Auto ve Apple CarPlay özelliklerine sahip telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Yeni tasarlanmış bir gösterge panelimiz var. Analog, orta taraf dijital. Burada yine bir sürü bilgiyi okumanız mümkün. Buradaki direksiyon üzerindeki tuşlar yardımıyla da ekranı değiştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili hazır oraya gelmişken e, tabii ki en çok sorulan sorular yakıt tüketimiyle alakalı oluyor bu tarz araçlarda.
E, bu aracı bir hafta süreyle kullandım. Şehir içi, şehir dışı, arazi. Tabii ki çok fazla yük taşımadım ben bu araçta, onu söyleyeyim. Yük taşıdığınızda iş tabii ki değişiyor. Ama yük taşımadan e, aşağı yukarı on buçuk on mililitre civarlarında seyretti e, Hilux'un yakıt tüketimi. Yolda giderken özellikle arazide ihtiyacınız olduğunda buradaki düğme yardımıyla hemen klimanın solunda iki tekerlekten dört tekerlek çekişe geçmeniz çok çok kolay. Düğmeyi sadece sağa çeviriyorsunuz. Ekranda da dört tekerlekten çekişe geçtiğini size e, yeşil ışık yanarak zaten gösteriyor. Eğer düşük devir dört çekişe geçmek istiyorsanız o zaman durup N konumunu alıp dört tekerlekten çekiş ama düşük devire geçmesini sağlıyorsunuz. Yine arazide bir başka e, özelliği, işime yarayan özelliği eğim iniş kontrolü tabii ki. Hemen buradaki eğim iniş kontrol düğmesine bastığınızda aracı bırakıyorsunuz. Siz sadece direksiyonu gitmek istediğiniz yöne doğru çeviriyorsunuz ve çok rahat bir şekilde, kontrollü bir şekilde yokuş aşağı iniyorsunuz. Bunu da test etmiş olduk. Zaten görüntülerini de izlediniz. Araçlar artık güvenlik yönünden de çok gelişti. Daha önce de söylemiştim. dokuz hava yastığı var e, Hilux'ta. Bununla beraber şerit takip asistanı da çok etkili çalışıyor. Bunu da özellikle otoban kullanımında hissediyorsunuz. Eğer sinyal vermeden şerit dışına çıkmaya çalışırsanız e, hafif böyle bir kasmayla beraber aracı çizgi içinde tutuyor. Bu da oldukça güzel tabii ki. Çünkü e, güvenliğinizi arttırıyor. İstem dışı şerit dışına çıkmaları engelliyor. Toyota'lardaki o klasik tabii ki minik mavi ekranlı saatimiz olmazsa olmaz. Onu da buraya hemen dörtlü ikaz tuşunun üstüne yerleştirmişler. Sağında solunda da hava kanallarımız var. E, malzemelere baktığımızda malzemeler oldukça bence algı yönünden güzel. Temizlenmesi çok kolay. E, araziye girdik çıktık. E, tabii ki toz toprak her taraf ama bir bezle sildiğinizde pırıl pırıl oluyor yeniden. E, kararan dikiz ayna yok. E, gördüğünüz gibi siz manuel elinizle e, aynayı gece konumuna alıyorsunuz. Bunun dışında deri koltuklar sürücü tarafında elektrikli. E, yükseklik ayarını, ileri geri ayarlarını, sırt ayarını elektrikli olarak rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da konforu arttıran bir başka özellik.
Pick-up'larda en çok merak edilen konulardan bir tanesi de tabii ki konfor. Hilux'ta bir önceki jenerasyona göre süspansiyonlar daha geliştirilmiş. Dolayısıyla içerisi biraz daha konforlu hale gelmiş. Ama altını özellikle çizmek istiyorum. Bu araçlar kesinlikle ve kesinlikle birer S U V değiller. S U V beklentisinde olanlar tabii ki hüsrana uğrarlar. Ama bir pick-up aldığınızda da gerçekten konforlu, eskiye nazaran çok rahat seyahatler yaptığınızı da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkada ferah bir ortam olduğunu araca binmeden göstermiştim. Arkadakiler de çok rahat ediyor. Özellikle arkada biraz da yük varsa daha bastığı için o zıplama etkisi de azalmış oluyor. Aracımızda, e, özellikle çarpışma önleme sistemi yine dikkat çeken bir başka unsur güvenlik anlamında. Öndeki araca çok hızlı yanaşırsanız hemen burada ikaz veriyor. Çarpışmayı önlemek için, e, sizi uyarıyor. Yokuş kalkış destek sistemi, e, eğim iniş kontrol sistemi, bütün bunlar da yine güvenliği ve konforu arttıran detaylar. Arazide kullanırken, e, tabii ki aracın yaklaşma ve uzaklaşma açıları dikkatimizi çekti. yirmi dokuz derece yaklaşma açısı, yirmi yedi derece uzaklaşma açısı var. üç yüz on milimetrelik bir yüksekliğe sahip ve, e, maksimum yedi yüz milimetrelik sulardan da Hilux'la geçebiliyorsunuz. Test aracımızda kaputun altında iki nokta dört litrelik dizel bir ünite var sevgili seyirciler, turbo beslemeli. Bu altı ileri otomatik şanzımanla kombine edilmiş. Vites geçişleri oldukça rahat. Ee, özellikle yokuş inişlerde vitesi ufaltarak, motor kompresyonu yaparak daha rahat inmenizi de sağlıyor. Ee, o da hoşuma gitti. Bunun dışında, e, otomatik şanzımanı dediğim gibi konforlu ama sola çektiğinizde sportif sürüşlere de imkan tanıyor. Sola çekip S modunu alıp manuelde kullanabiliyorsunuz. E, bunu isterseniz arazide rahatlıkla deneyebilirsiniz. yüz elli beygir güç üretiyor ve dört yüz Newton metrelikte tork değerine sahip bu iki nokta dört litrelik motor. Yakıt tüketiminden bahsettik. Şehir içinde kullanıyorsanız ve biraz da offroad yapıyorsanız on bir litreler civarında. Ama bunun altına düşmeniz tabii ki memnun mümkün. E, nerede kullandığınızla ve hangi yükle kullandığınızla çok alakalı. Şimdi aracı uzun kullanınca aracın bütün detaylarını da görme şansına sahip oluyorsunuz. Sol tarafta, e, dizel partikül filtresini Temizlemek için rejenerasyon yapabileceğiniz düğme yer alıyor. Bunu isterseniz bu düğme yardımıyla manuel yapabileceğiniz gibi gerekli anlarda zaten ekranda uyarı çıkıyor. Şu an e, rejenerasyon işlemi sürmektedir diye. Araç dizel partikül filtresini, o tıkanmaları da kendi gerekli anlarda temizliğini yaparak e, parçanın ömrünün uzun olmasını sağlıyor. Evet, Hilux için otoban sayılabilecek güzel patika yollardan geçtik. Arazide güzel yollarda e, aracı deneyimledik. Gerçekten performansıyla, dayanıklılığıyla, gövdesinin rigid yapısıyla, e, daha sağlamlaştırılmış süspansiyonları ve daha konforlu süspansiyonlarıyla beğenimizi kazandı. Biraz sonra da testimizi noktalayacağız. Yeni Hilux'ı hem on-road hem off-road denedik. Tüm özelliklerini gördük ve sizlere de bu bölümde anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta Opet Test köşesinde farklı bir araçla, yeni bir araçla yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.